Üçüncü kitap bölümüne geldik. Romantizm okulunda. Çin'i bilir misiniz? O kanatlı ejderhaların ve porselen çaydanlıkların ana yurdunu. Tüm ülke insanüstü uzunlukta bir duvarla ve yüz bin Tatar nöbetçiyle çevrili ilginç eşyalar dükkanıdır. Ama kuşlar ve Avrupalı bilginlerin düşünceleri onların üzerinden uçarlar. Gözlerine ziyafet çektikten sonra da geri dönerek o acayip ülke ve acayip halkla ilgili en nefis şeyleri anlatırlar. Göz kamaştırıcı ve kıvrımlı görüntüleriyle, tehlikeli dev çiçekleriyle, cüce ağaçlarıyla, dilim dilim dağlarıyla, abartılı biçimde şehvetli meyveleriyle, akıl almaz görünümlü kuşlarıyla doğa orada tıpkı sivri saç örgülü kafasıyla, itaatkarlığıyla, uzun tırnaklarıyla, eski kafalı bilmişliğiyle ve çocuksu tek heceli diliyle oranın insanı gibi olağanüstü bir karikatürü anlatır. Evlerin üzerinde üst üste dizilmiş, açılmış şemsiyeler gibi görünen çatılar yükselir ve bu çatılarda açılı çıngıraklar yüzünden rüzgar bile estiğinde saçma bir çınlamayla gülünçleşmekten kurtulamaz. Böyle bir çıngıraklı evde e, eskiden bir prenses yaşarmış. Ayakları daha küçükmüş, küçük çarpık gözleri göksel krallığın tüm hanımlarınkinden daha tatlı ve rüya gibi parlarmış. En büyük mutluluğu pahalı altın ve sırma kumaşları yırtabildiği zaman yaşarmış. Parmaklarının arasına çıtırdattıklarında ve yırtıldıklarında duyduğunda çığlık çığlığa kendinden geçermiş. Ama tüm servetini bu keyfi için tükettiğinde, tüm malını mülkünü yırttığında bir araya gelen mandarinlerin tavsiyesiyle çaresiz bir deli olarak yuvarlak bir kuleye kapatılmış. Kapris'in ete kemiğe bürünmüş hali olan bu Çinli prenses aynı zamanda romantik şiirin tarihi anlatılırken anmadan geçilemeyecek bir Alman şairinin ete kemiğe bürünmüş esin perisidir. Clemens Brentano'nun şiirlerinden çıkarak yüzümüze karşı çılgınca güler. En parlak ipek kumaşları ve en ışıltılı altın şeritleri yırtar, yok etme arzusuyla dolu sevimliliği, çiçeklenen coşkulu delililiği ruhumuzun tekinsizce büyüler ve şehvetli bir kaygıyla doldurur. Ama Brentano on beş yıldır adeta kapatılmış bir halde dünyadan uzak yaşıyor. Ama Katolikliğinin duvarlarının içine kapatılmış bir halde. Artık yırtacak değerli hiçbir şey kalmadı. Söylendiği gibi onu sevenlerin kalplerini yırtıp parçaladı ve her bir dostu da nasıl haşince yaralandığından şikayet eder oldu. Ama yok etme arzusunu en çok kendisine ve şiir yeteneğine karşı kullandı. Uf, üzüldüm şimdi.